Herkese merhabalar, ben Ebru. Umarım çok iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Bolluk, bereket, huzur, mutluluk, sağlık, aşk enerjisi üzerinize oluk oluk aksın her daim inşallah diyerek iki deste halinde hazırladığım konu başlığımızda e, aklımdaki kişiyle yeni kişi arasında kaldım. Acaba geçmiş ilişkimi mi seçmeliyim yoksa yeni kişiye mi şans vermeliyim? Ya da e, aklınızda birkaç kişi varsa ve seçim yapamıyorsanız, sizin için doğru olan e, kişiyi bulamıyorsanız bununla ilgili e, size burada küçük tüyolar alabileceğiniz bir video hazırladım. E, iki deste halinde olacak. Birinci deste şöyle melek figürü. İkinci deste de tavşan. Böyle tavşan figürünü seçebilirsiniz. Eğer deste seçemiyorum derseniz de e, ikisini de dinleyebilirsiniz. Size uyumlu olanı alabilirsiniz. Ya da bir deste seçtiniz, yok bu bana hiç uymuyor derseniz diğer desteği de mutlaka dinleyin derim. Sizin için hayırlı mesajlar muhakkak vardır. Eğer bu videoya denk geldiyseniz mutlaka alacağınız bir mesaj vardır. Evet, odaklanıp siz seçerken ben de e, benden özel danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz elli dört yüz elli sekiz on dört on sekiz ya da İkizalev Tarot Instagram adresimden de ulaşabilirsiniz. D M yoluyla ve yazılı olarak sadece bilgi alabilirsiniz. Bazen çünkü aranıyor, tam seansta oluyorum, e, o pek hoş olmuyor. O yüzden lütfen yazılı olarak bana ulaşın. Evet, odaklanıp seçtiyseniz ben birinci desteğiyle başlıyorum. Seçemediyseniz de lütfen, ay yıktım ortalığı da, e, durdurup videoyu oradan odaklanabilirsiniz. Şöyle melek figürünü seçen sevgili gönül dostlarım, bir bakalım bakalım sizin için ne duymanız gerekiyorsa, ne bilmeniz gerekiyorsa inşallah en doğru şekilde mesajları size rehberliğimle iletirim.
Evet, hadi bakalım başlıyorum. Öncelikle eski ilişkinizle alakalı bir aldatılma, kandırılma, üçüncü kişi mevzuları olabilir. Sevgili birinci desteği seçen gönül dostlarım için söylemem gerekirse. Şimdi burada e, yani bu kişiyle daha önce zaten böyle bir şey yaşadıysanız e, ve bu kişi belki de evli, e, belki de bunu size söylemedi, siz daha sonra öğrendiniz. Belki bu kişinin çocukları var, bir yuvası var. Yani anlatabiliyor muyum? Zaten siz bu kişiyi öğrendiğinizde e, bir ayrılık seçmiş olabilirsiniz. Ya da hiç böyle durumlar yoksa bu kişi bir şekilde size böyle işte kandırma, yalan söyleme, işte oyalama taktiği de yapmış olabilir. Çünkü hayatında çok tükendiği ve sizi de tükettiği bir e, psikolojik sorunlarla boğuşuyor olabilme ihtimali çok yüksek diyebilirim. Bu kişiyle daha önce e, bir ruh bağlantınız olduğunu hissetmiş olabilirsiniz ya da e, acaba mı demiş olabilirsiniz. Yani bir ikiz alev ikiz ruh yolculuğundan bahsediyorum ki evlilik durumları e, falan da varsa hani bu durumlarda özellikle çok arada kalmış olabilirsiniz. Açıkçası birazcık e, tükendiğiniz bir ilişki olmuş. Hani aklımız aklımdaki kişi modunda düşünüyorsanız eğer, yani geçmiş bir ilişkinizle alakalı e, değerlendiriyorsanız bu şekilde. Yani geçmiş ilişkinizden size fayda var mı? Açıkçası ruh yolculuğunuz varsa zaten bu kişiyle öyle ya da böyle bir şekilde tekrar bir araya gelme imkanınız var. Yani aranızda iki tarafında çocuğu olabilir, hiç çocuk da olmayabilir ya da e, iki taraf da çok çocuksu davranıyor. Yani içindeki o çocuğu çok fazla ortaya çıkarmış e, ve dolayısıyla da ilişki böyle çok hani nasıl söyleyeyim daha böyle olgun, daha güzel, düzenli bir şekilde gitmemiş olabilir. Hiç böyle işte evlilik muhabbetleri, çocuk muhabbetleri yoksa eğer, ikinci versiyon olarak söylüyorum. Ee, yani bu aşk size bir türlü sanki peşinizden hani nasıl derler bırakamıyorsunuz. Yani evet belki ya yeni kişi düşünüyorsunuz, tamam, ee, bir şekilde ya ben artık bırakacağım, ben bu ilişkiyi istemiyorum. Tamam, ruh bağlantımız da olabilir. Evet, ben bunu saygıyla karşılıyorum, alıyorum, kabul ediyorum. Öğrendiklerimi öğrendim. Artık yeni bir ilişki istiyorum. Yeni başlangıçlar istiyorum dediğiniz bir noktada mısınız? Kesinlikle ki zaten bu videoyu dinliyorsunuz.
Ee, biraz daha böyle öngörülerinizin arttığı, daha böyle açık fikirli olduğunuz bir duruma giriş yapmışsınız aslında. Yani o kafanızdaki bu kişiyle, aklınızdaki kişiyle, geçmiş ilişkinizle alakalı fikirler artık daha böyle hani e, daha açık diyebilirim. Yani o takıntı haline getirdiğiniz durumlar yok. Daha işinize kendinizi verdiğiniz, daha dediğim gibi yeni başlangıçlara hazır olduğunuz bir durumdasınız. Fakat doğru ve yanlış ayrımı yapamıyor olabilirsiniz. Ee, yani o kişiye yine bir çekiliyorsunuz. Sizi ne kadar tüketirse tüketsin, ne kadar yorarsa yorsun, aldatmış olabilir, evliliği olabilir vesaire bir sürü e, sıkıntısı olabilir. Ama diyorsunuz ki benim onunla bir ruh bağlantım, bir dengelenmem söz konusu ve ben bu kişiden ne kadar yeni kişiyi istesem de kopamıyorum. Ne kadar beni tüketse de aklımdan çıkmıyor. Ee, bir şekilde o kişiye çekildiğiniz, yani sanki böyle ne olursa olsun bir sonsuz aşk inancınız olabilir. Ee, ve bir şekilde kendinizi o kişiden özgürleştirme çabanız da var esasında bakarsanız. Yani özgürleşmek istiyorsunuz, kendinizi artık diyorsunuz ki yani bundan ben kurtulmalıyım yoksa bu bana zarar verecek. Aslında bunun da farkındasınız ve gerçekten de zaten size zarar vermiş, yani sizi burada zaten tüketmiş bu ilişki. Ve tükettiği için de siz diyorsunuz ki artık yeter, ben belki evlenip çocuk, çoluk çocuk sahibi olacağım. Benim hayallerim var. Ee, ben aynı evde yaşamak istiyorum. Çocuk sahibi olmak istiyorum. Ya da o taze başlangıçlarla alakalı mevzular olabilir. Yani eğer böyle bir düşünceniz yoksa ben gerçekten evim diyebileceğim, sarılabileceğim, e, birlikte bir şeyler yapmaktan zevk alabileceğim adam istiyorum da diyor olabilirsiniz. Ve bu sizin için e, geçmiş ilişkiniz mi daha doğru e, ya da işte yeni gelecek kişi mi daha doğru e, karmaşasına çok fazla götürüyor. Bu kişi uzak mesafede olabilir ya da e, bir şekilde e, bu kişiyle uzak mesafeniz yoksa da uzun zamandır ayrı olabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani eğer bir ruh bağlantısı varsa, e, kendinizi bir ruhsal yolculukta olduğunuzu biliyorsanız eğer, zaten bu kişiyle ruhani olarak bağınız hiçbir şekilde kopmayacak. Fiziki bedende kopabilir. E, ruh bağlantısı demek illaki fiziki bedenimde ben her daim onunla olacağım diye bir kaide, bir kural asla yok. E, olması gereken her şey zaten ilahi düzen tarafından e, ve ilahi zamanda olacaktır. Buna emin olun, inanın, bırakın zaten. Biz, ben her zaman diyorum, siz inandıkça bir şeylere e, Rabbim yani ilahi plan size onu getirir ve gösterir. Peki meleklerden mesaj istediğimde cesur, iddialı seçimler yapmanız doğru olacak. Çünkü bu sizi mükemmel e, duruma götürür. Yeni vizyonlar, yeni arkadaşlıklar sizin için önemli diyor. Yani Burası eğer bir ruhsal ilişkiyi bekliyorsanız, evet bu ruhsal ilişki boyutunda bir düzelme varsa, size bir adım varsa ki e, burada uzlaşma ve sonsuz aşk diyor. Yani zamanı geldi, birlik olacak diyor. Yani burada bir barışma söz konusu gibi duruyor. Özellikle de böyle ayın üç, üçüncü çeyreği gibi düşünebilirsiniz bunu. Ee, yani dolunay e, fazına geçerken gibi düşünebilirsiniz. O şekilde diyebilirim. Ee, ve bu kişiyle zaten evim gibi hissediyorsanız, yani bununla bir şekilde düzen dengeniz oturduysa, evet aranızda bir problem olabilir. Bu dediğim gibi evlilik vesaire her şey olabilir. Ama siz diyorsanız ki ben o kişiyle tamamlanmış hissediyorum, ben o kişiyi bekleyeceğim. Evet, siz tamamlanacaksınız. Ee, beklemeye bu sefer, yani bu, bu böyle bir durum varsa değer. Ama bu kişi evli, e, işte benim çocuklarım var, ben çocuklarım yüzünden ayrılamam, bırakamam e, gibi gibi, işte kandırma, zamanınızdan çalma, sadece size e, cinsel olarak yaklaşma isteği varsa, ki zaten böyle bir istekte e, ruh yolculuğunda olmaması gerekiyor. Cinsel anlamda söylüyorum bunu. E, tabii ki evlilik vesaire varsa bunun zamana bırakılması e, önemli ama hiç kimseyi bizde ayıran taraf ya da ayrılan öyle bir şey olmayacağı zaten aşikar. Bazen çünkü çok yanlış anlaşılıyor mevzular. O yüzden açıklama gereği duydum. Zaten benim ruhtaşlarım asla bunu böyle yanlış anlamıyorlar. Fakat ne yazık ki e, bazı e, kötü kalpli e, insanlar da karşımıza çıkıyor, çıkmıyor değil. Onlar zaten yanlış anlamaya çok müsait. Ben ne kadar doğru telaffuz etsem de ne kadar da konuşsam yanlış anlamak isteyen biliyorsunuz ki yanlış anlıyor. Peki, ee, ani bir olay gecikebilir diyor. Yani sizin için e, daha temkinli ve daha dikkatli adımlar atmanız, e, macera perest olmamanız konusunda meleklerimizden de mesajlar var. Zaten burada tetikte olmak da var. Yani e, zannediyorum birinci desteği seçen e, ruhdaşlarım, yani burada sanki bir şeyler sizi çok yormuş, çok kırmış, çok tüketmiş. E, gerçekten artık doğruyu yanlışı ayıramadığınız, e, aldatılmış, kandırılmış, üzülmüş, zamana bırakılmış, zamanınızdan çalınmış, hep bir şeyler hayatınızda engel olmuş olabilir. E, fikirlerinizi açıkça ortaya koymamış olabilirsiniz. E, ama bir şeyleri artık daha fazla bırakıp kendinize dönmek, işinize dönmek, e, mesleğinizi değiştirebilirsiniz mesela. Kendinize farklı işlere yönlendirebilirsiniz. Bunlar size çok iyi gelecektir. Yani bunu söyleyebilirim. Onun dışında eğer ruh yolculuğundaysanız da bir yükselişe geçiyorsunuz. Yani ruh boyutunda yükselişe geçiyorsunuz. Çünkü zaten çok fazla badireler atlatmış gibi duruyorsunuz. O yüzden de ee, Kendinize biraz zaman ayırmanız, kendinize dönmeniz, kendinizi affetmeniz, kendinizi üzdüğünüz için hoponopo yapmanız e, kesinlikle tavsiye ederim. Hatta ben yakın bir zamanda e, çok böyle güzel bir e, workshop hazırlayacağım. Çok kısa, böyle üç gün ya da iki gün sürecek. Onu daha kararlaştırmadım. Instagram adresimden takip ederseniz oraya da katılabilirsiniz. E, bağ kesme işte e, ve böyle yani ilişki şifalandırma gibi çalışmalar düşünüyorum ama daha tam kesin belli değil. Kesin belli olunca zaten videoda kesinlikle söylerim tekrardan. Ama Instagram'dan da takip ederseniz oradan da e, duyurusunu yaparım. Yani kendinizi özgürleştirmek istediğiniz, duygularınızı özgürleştirmek istediğiniz bir durumdasınız. İki versiyon söyleyip toparlıyorum. Şimdi ruh yolculuğundaysanız burayı bekliyorsunuz ve diyorsunuz ki ben bir şekilde ona kavuşacağım. Bir şekilde biz engelleri aşacağız. Ne engel varsa aramızda biz aşacağız. Ben tamamlanacağımıza inanıyorum ve bekliyorum ki zaten karşı taraftan da yeşil ışık var. Ama eskisi gibi beni üzmeyecek, kırmayacak, bunu biliyorum. Çünkü bunlar bizim karmalarımızdı, biz yaşadık, biz atlattık ve o benim evim, benim için doğru olan o dediğiniz noktadaysanız eğer, evet gerçekten kartlar bunu burada destekledi. Gerçekten bir birleşme, sonsuz aşk zamanı geldiğinde, ilahi zamanda zaten Allah'ın izniyle olacak. Fakat diyorsanız ki eğer ya ben, bu kişi beni çok üzdü, bu kişi beni çok kırdı, ruh bağlantınız olsun olmasın bu yorumu yapıyorum. Bu kişiyle bizim aramızda aldatma, ihanet, üçüncü kişiler, üçüncü kişilerin etkileri, sadece aldatma gibi düşünmeyin. Aile de olabilir, arkadaş çevresi de olabilir. İşte arkadaşlarına çok düşkündü, işte benimle ilgilenmiyordu, işine çok düşkündü, benimle ilgilenmiyordu gibi gibi ya da çocuk istemeyle alakalı bir taraf çocuk istiyordu, diğer taraf istemiyordu gibi gibi. Yani bunu siz kendinize göre, aranızdaki problemlere göre şekillendirebilirsiniz. Ama e, bir şekilde bizim aramızda bir şeyler tükendi, bitti ve ben artık yeni kişiyle hayatımı devam ettireceğim dediğiniz bir noktadaysanız eğer, evet burada yeni kişiyle de hayatınızı devam ettirmeniz sizin için daha iyi olacak. Gerçekten eğer böyle ruh bağlantınız yoksa, bunu söylüyorum özellikle, yeni kişi çok daha iyi olacak. Kendinizi yeniliğe açmanız çok daha iyi olacak. Ama tabii ki temkinli adımlar açmanız gerekiyor ki zaten ruh, e, yani ruhani olarak bir özgürleşme de yaşamanız gerekiyor. Burada sadece fiziksel olarak değil, yani o ruhunuzu da artık o enerjinizi de kesmeniz gerekiyor diyor. Ve yeni kişi sizin için hayırlı olacak diyor burası. Eğer dediğim gibi bir ruh bağlantısı yoksa. Yani bir ikiz alev, ikiz ruh yolcusu değilse, ha varsa da olabilir tabii ki de. Çünkü dediğim gibi yani arada bir E, zaman çok uzun bir zamandan bahsediyorsak ve hiçbir adım atılmamışsa, enerji vampirliği yapılıyorsa, aldatılıyorsanız zaten e, kandırılıyorsanız ki tabii ki ruh yolculuğundaysanız bu ruh yolculuğuna ilgili mutlaka bir açılım alın. Bir kereliğe mahsus da olsa kesinlikle alın. Çünkü sizin ihtiyacınız olan durumlardır bunlar. Yolunuzu bilmelisiniz, taahhütünüzü bilmelisiniz, hangi ruh yolculuğunda olduğunuzu bilmelisiniz ki ben zaten duru görüyle bakıyorum. Mutlaka danışmanlık alabilirsiniz benden e, ya da bu yolculukta olan kime güveniyorsanız ondan da alabilirsiniz tabii ki de. Ama dediğim gibi yani bu ruh yolculukları öyle basit şeyler değil. Herkes her şekilde e, ben de ruh yolculuğundayım deyip kanal açıyor ama böyle bir durum değil. E, bunu zaten ben videolarımda anlatmaya çalıştım. Evet, yani birinci deste sizin için e, söyleyebileceklerim bu kadar. Gerçekten yeni kişiye hazırsanız ve eskiyle bağlantınızı kesmek istiyorsanız e, bağlantınızı kestikten sonra, o bağınızı kestikten sonra, o enerjinizi kestikten sonra ki zaten sizi tükettiği, kandırdığı, aldattığı noktadaysanız bırakın. Kesinlikle bırakın ve yeni kişiye kendinizi açın ki yeni başlangıçlar sizin için çok güzel adımlar olacak gibi de duruyor. Ama diyorsanız ki hayır, ben o kişiyi bekliyorum, o kişi düzelecek, o kişi bana çok güzel yaklaşıyor. Evet, bazı hatalar yaptı, aramızda çocuk problemi, evlilik problemi var. Bu yüzden biz kavuşamıyoruz derseniz ki zaten o zaman o kişiyi bekleyin çünkü sonsuz aşkınızdır diyor. Ama eğer bir aldatma, kandırılma, sizi kullanma, hani duygularınızı kullanma adı altında, sizi yıpratma adı altındaysa hayır, bu kişiyi tamamen bırakın, kapatın. Artık bu doğru yanlışı bulun ve yeni kişiye yönelin diyor. Açıklayıcı olabilmişimdir umuyorum. <laughs> Evet sevgili birinci deste, sizin için mesajlar bu şekildeydi. Umarım dediğim gibi yardımcı ve faydalı olabilmişimdir güzel ruhlarınıza. Evet, güzel kalplerinizden öpüyorum. Dilerim evrenin bütün ve sizin hayrınıza olacak şekilde kalbinizden, gönlünüzden ne geçiyorsa hayatınıza en güzel ve en doğru zamanda e, sirayet etsin diyorum ve ikinci deste yani tavşanı seçen güzel gönül dostlarımla da devam ediyorum.
Evet. Kartları farklı sıraladım galiba ama olsun. <laughs> Sevgili ikinci deste, bir bakalım bakalım. Sizin için doğru kişi kimmiş? Öncelikle burada çok fazla haksızlığa uğradığınız, umutsuz olduğunuz, acaba aklında mıyım, acaba hala beni düşünüyor mu, ee, acaba bana yine geri dönecek mi dediğiniz bir noktadasınız. Ee, burası için direkt söyleyebilirim ki eski kişi sizin için hayır. Yeni kişiye kendinizi açmanız gerekiyor. Aklınızdaki olasılıkları değerlendirmeniz gerekiyor. E, karar vermeniz gerekiyor. Çünkü yeni kişi sizin için çok hayırlı, güzel olacak ve aranızda bir yol mesafesi de olabilir. Mesela birinci deste böyle değildi. Birinci deste çok farklıydı ama ikinci deste direkt eski sevgiliyle enerjinizi temizlemeniz gerektiği, tazelemeniz gerektiği e, konusunda burada e, net bir mesaj aldık. Yani hayatınızdan süpürülmesi gereken, köklü temizlikler yapılması gereken, arınılması gereken bir durumdasınız. Çünkü gerçek aşkınız gelecek. Yani sizi düşünen biri var. Siz hala eski enerjide olabilirsiniz ama diyor ki burayı bitirin, burayı kapatın. E, çünkü ilerlemeniz gerekiyor, bağınızı koparmanız gerekiyor. Bir şans vermeniz gereken başka taraflar var. Özellikle de yeni ay döneminde e, şans vereceğiniz yeni kişiler, yeni kişi olabilir. Ee, burada yapmanız gereken işleri yapmadığınız, kendinizi çok nadasa aldığınız bir dönemde olabilirsiniz. Yani böyle kolumu bile kıpırdatmak istemiyorum. Ee, ben hiçbir şey yapmak istemiyorum. Gerçek aşk olursa beni gelsin bulsun <laughs> modunda böyle bir isyankar tavırlarda olabilirsiniz. Ama hayatınızda birçok şeyi gözden geçireceğiniz, e, artık bilinmeyen yollar istemiyorsunuz. Yani çok güzel hayalleriniz var. Özellikle de evlilikle alakalı olabilir, ilişkiyle alakalı olabilir, sevme, sevilme yönünde olabilir. E, buna artık hazırsınız. Yani diyorsunuz ki ben düşünülmek istiyorum, ben aşık olmak, aşık olunmak istiyorum. Hayatımda eskiye dair hiçbir şey aslında istemiyorum. İkinci desteği seçen gönül dostlarım yeni kişiye çok hazırlar. Hazır olması da e, onlar için hayırlı diyebilirim. Çünkü artık haksızlık, umutsuzluk, e, çaresizlik, işte sömürülen enerji, bunları hayatınızda istemiyorsunuz ve istememeniz gerekiyor. Arınmanız gerekiyor. Arınma çalışmaları yapmanız gerekiyor. Dediğim e, ben ay, birinci destede dedim tabii siz e, dinlemediğiniz için. Yeni workshop hazırlıyorum. iki ya da üç gün sürecek. Arınma çalışmasıyla alakalı işte enerji bağı kesmeniz, affetme yönünde bunlarla ilgili çalışmalar olacak. İkizalev Tarot Instagram adresimden takip ederseniz eğer oradan bilgileri paylaşacağım. E, alabilirsiniz onu da. Küçük bir workshop yapacağım. Bilginiz olsun.
Evet, burada geçmişi geçmişte bırakmanız, gözden geçirdiğiniz, artık yeni bir yola e, çıkma zamanının geldiğini melek mesajları e, kartlarında da bize söylüyor. Artık bilinmeyen yolu değil, gerçekten karar verip e, kararınızı verdikten sonra e, ki doğru karar yeni kişi gibi görünüyor burada, onu da söyleyeyim. Hani aklınızda eski kişiye dair her şeyi süpürün diyor. Yani enerjinizi tazeleyin, temizleyin ve kendinize şans verin. E, çünkü siz hazırsınız, yeniliğe hazırsınız, yeni kişiye hazırsınız ve e, bu kaynaklar size gelecek. Yani yeni kişiler size gelecek. Ha, ben iki kişi arasında e, kaldım diyorsanız, eğer hiçbir eski sevgilim yok diyorsanız, e, burada açıkçası e, size çok fazla ilgi gösteren, belki başta arkadaş gibi yaklaşmış olabilir. Sonrasında e, ilişkiniz olacak olabilir. Yani aslında siz bir kişinin çok fazla aklındasınız ve özellikle de bu kişiyi ayın ortalarında tanımış olabilirsiniz. Yani bu kişi e, balık burcu olabilir ya da su grubu burçlardan olabilir. E, evet, yani evet evet su grubu burçlardan olabilir, toprak grubu burçlardan olabilir. Eğer bu kişilerse e, bu kişileri seçmeniz daha hayırlı gibi duruyor. Eğer böyle de değilse gerçekten bu kişi böyle e, hafif beyaz saçlı, e, çok sakalı olmayan ama bıyıklı olabilir. Beyaz ya da koyu e, kumral, yani kumral teni, evet koyu değil, kumral tenli olabilir. E, ve masa başı bir işe sahip olabilir. Yani böyle bir tüyo <laughs> vermem gerekirse yeni kişiyle alakalı. Ee, ve sizi gerçekten değer gösterecek, yani aşık edecek. Hatta e, birlikte yaşlanmanız bile mümkün yani bu kişiyle. Yeni kişiyi seçmeniz her zaman için iyi. Yani burada eski sevgiliyi gördüğüm için tekrar tekrar söylüyorum. Yeni kişi sizin için hayırlı. Ee, bir iş vesilesiyle ya da arkadaş ortamında ya da sosyal mecralarda tanışmış olabileceksiniz bu kişiyle. E, bu kişi daha önce evlenip ayrılmış, çocuk sahibi olabilir. Bunu da söyleyeyim. E, siz hiç evlenmemiş olabilirsiniz ya da siz tam tersi olabilirsiniz. Ve bir yolculuk, bir tatilde ya da e, sizden uzak mesafede biri olabilir bu. Ama çok böyle şanslı, bereketli, çok güzel böyle zaman geçireceğiniz bir kişi. Ama diyor ki yani burada umutsuzluk çalıştırmayın. Siz iyisini hak ediyorsunuz. Siz güzelini hak ediyorsunuz. Buna inanın, bunu çağırın. Yani enerjinizi güzel tutun. Enerjinizi güzel yayın evrene ki size doğru kişi gelebilsin. Valla ikinci desteği çok beğendim. Gerçekten çok güzel. Birinci deste de kesinlikle öyleydi. Ama ikinci deste çok daha net. Çok daha garanti böyle hani diyebilirim ki burası için yeni kişi çok hayırlı. Ee, ama iki yeni kişi varsa onu artık siz karar vereceksiniz. Çünkü bu açılım zaten hani eski ile yeni arasında seçim yapmam gerekirse açılımı olduğu için burası Eskiyi bırakıp yeniye kendinizi açmanız hayırlı olacaktır diyebilirim. Sevgili tavşan destesini seçen gönül dostlarım, sizin için söyleyeceklerim de bu kadardı. Benden özel danışmanlık isterseniz sıfır beş yüz elli dört yüz elli sekiz on dört on sekizden ulaşabilirsiniz. Ya da İkizalev Tarot Instagram adresimden de ulaşabilirsiniz. Dilerim evrenin bütün ve sizin hayrınıza olacak şekilde kalbinizden, gönlünüzden ne geçerse hayatınızı en doğru zamanda ve en güzel zamanda sirayet etsin. İnşallah e, böyle çok sevip sevilebileceğiniz, değer görebileceğiniz bir ilişkiye de e, yolunuzu açsın diyorum. Güzel gönüllerinizden sevgiyle öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.